Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Şaban-ı şehri, Şaban benim ayım demişti. Onu anlatmıştık. Şimdi bir başka rivayette Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Medine'de Şaban ayı girdiğinde dellallal bağırttırıyor. Dellal şehirde geziyor. Tabi bugün başka türlü anons veya ilan şekilleri var. O günün imkanlarıyla bir dellal veya tellal neyse bağıra bağıra geziyor sokaklarda. Şöyle ilan ediyor. Nada münadin. Bir münadi, bir dellal ne yapıyor? Medine'de sokaklarda geziyor ve diyor ki Galen Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Şaban hakkında, Şaban ayı hakkında buyurdu ki Şaban-ı şehri, herkes duysun, herkes bilsin demek istiyor. Şaban benim ayımdır. Şaban ayı Peygamberimizin ayıdır. Fe rahimallahu ala men e'aneni fi şehri. Benim ayımda bana, yani Peygamberimiz diyor, bana yardım edene Allah rahmetini bol eylesin. Peygamberimiz buyuruyor ki, dellallal bağırıyor böyle. Benim ayımdır Şaban ayı, benim ayımda, benim ayıma değer verip değerlendirenlere Allah rahmet eylesin. Allah rahmetini bol eylesin diyor. Tabi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasını herkes almak ister. İstemez miyiz? Hepimiz isteriz. Allah Celle Celaluhu Şaban ayını değerlendirme aşkı şevki versin bize. O şuuru versin de Peygamberimizin bu duasından istifade edelim. Peygamberimiz Aleyhisselam Allah rahmetini bol eylesin, benim ayıma değer verip bu Şaban ayını değerlendirenlere, ihya edenlere diye dua ediyor ve bunu tellallar bağırttırıyor Medine'de, herkese ilan ediyor, duyuruyor. Zaten daha önceki sohbetlerimizde Peygamberimiz Aleyhisselam'ın mesela bir hadis-i şerifinden bahsetmiştik. Kısaca bir parçasını alıntı yapayım. Şaban-ı şehri, orada da diyordu ki Şaban benim ayımdır, bunu ben kendime seçtim. Peygamberimizin ayı bu. Men azzama Şaban, kim Şaban ayına değer verir, tazim eder, hürmet ederse fakat azzama emri, o bilsin ki aslında bana ait bir işe, bana ait hususlara değer vermiştir. Peygamberimize değer vermiş gibi oluyor aslında, değil mi? Böylece Peygamberimizi memnun etmiş oluyoruz.
Peki Peygamberimize nasıl yardım ederiz? Ne demişti dellallar? Bana bu ayda, benim ayımda bana yardım edenlere Allah rahmetini bol eylesin. Peygamberimizin ayı olması meselesini açıklamıştık. Kısaca söyleyelim. Peygamberimizin ayı olması demek, Peygamberimize ait meselelerin öne çıkması demek. Kur'an ve sünneti birlikte ele almak demek. Onun ahlakıyla ahlaklanmak, Peygamber Efendimiz'i tanımak, tanıtmak, sevmek, sevdirmek, her yerde onun adının anılmasını sağlamak, sünnetine sarılmak ve Peygamberimizin üzerine bol bol salatü selam getirmek demiştik. Adeta manen biat etmek demektir. Yani ben de sendenim ya Resulallah. Beni de özel halkana kabul et. Manen biat etme, mensubiyetimizi bildirme. Kendimizi Peygamberimize tanıtma ve adres bırakma adeta demiştik. Sıralamıştık daha birçok şey. Şimdi Peygamberimize başka nasıl yardım ederiz? Sadece bunlarla mı? Bunlar başta olmak üzere. Ayrıca tabii ki namazlarla, oruçlarla, sadakalarla, hayır hasenatlarla değil mi yardımcı olabiliriz. Mesela hatırlarsanız daha önce bir sohbette anlatmıştık. Rabi' bin Kâb el-Eslemi Hazretleri, kısaca Rabi Hazretleri, Peygamber Efendimiz'e abdest suyu hazırlayınca Peygamberimiz memnun olmuştu, hatırlayacaksınız. Meşhur bir olay. Peygamberimiz de ona dedi ki benden bir şey iste, ben de sana vereyim, borçlu kalmak istemiyorum demek istiyor. O da dedi ki yani ya Resulallah ben ne isteyeyim, dünyalık bir şey istemiyor. İnni es'eluke murafakateke fil cenne ya Resulallah. Cennette sana yakın komşu olmak istiyorum ya Resulallah. Sahabenin derdi bu. Ahiret, ebedi, kalıcı olan dünyalık bir şey istese ne olacak? Geçici, basit şeyler olur. Peygamberimiz Aleyhisselam o zaman ona demişti ki İzen aynni bi kethreti sucud. O zaman bana çok secdelerle, çok namazlarla yardımcı ol demişti. Yani bu ne demek? Allah'ın Celle Celaluhu benim sana şefaat etmem konusunda izin vermesi, ne kadar şefaat edeceğim konusunda da tabii Allah izin veriyor diyor, demek istiyor. O zaman bana yardımcı ol, liyakat kesbet, layık ol ki ben de rahatça sana şefaat edebileyim. Ben öyle istediğime istediğim kadar şefaat edemem demek istiyor. Şimdi burada da alimlerimiz işte demişler ki işte bir ketreti sucud, secdelerin bolluğuyla, bir ketreti salat, Peygamberimize nasıl yardım edilir? Bol bol namaz kılarak. Yani kendimizi layık hale getireceğiz. Allah'ın sevgili kullarından, şefaate layık kullardan biri haline getireceğiz ki Allah bize şefaat izni versin.
Peygamberimizin ve şefaatçilerin bize şefaat etmesi için Allah'ın izin vermesi gerekiyor. İşte buna neyle olacak? Deminki saydıklarımızla beraber bir kesreti salah, namazı bol bol namaz kılmakla, bir kesreti savm, bol bol işte Şaban ayını oruçlarla imkan olanlar tabi değerlendirerek, bir kesreti tevbe, bir kesreti istiğfar, bol tövbe etmekle, bol istiğfar etmekle, işte bunun gibi sayabildiğin kadar bir kesretil hayır, hayır hasenat yapma, salih ameller yapmakla böylece Peygamberimize bol yardım yapmış olacağız. Peygamberim kendisine yardım etmeyeceğiz. Şefaatini celbedebilmemiz için, rahatça bize şefaat edebilmesi için aslında biz kendimize iyilik etmiş olacağız. İnşallah Rabbim bize bu şuuru, bu aşkı, bu şevki versin de biz kendimize iyilik edelim. Peygamberimizin ayı olan Şaban ayını güzel değerlendirip ihya edelim. Peygamberimizin müjdelerine ve bu dellal bağırtması meselesindeki gibi duasına, Peygamber Efendimizin aleyhisselam duasına mazhar olalım. Şaban-ı şehri, rahimallahu ala men a'neni fi şehri. Şaban benim ayımdır. Bu ayda bana yardımcı olanlara Allah rahmetini bol etsin diyordu. Allah rahmetini bizim üzerimizde bol eylesin. Bizi peygamberimize yakın eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.